Herkese merhaba arkadaşlar. D G S bitti, geçti. Tercihlerle ilgili bir video çekmek istedim ben de size. Tercihleri yaparken nelere dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, D G S'de biliyorsunuz bu sene değişik bir puan düşüşü oldu. Yani normalde aynı netlerle geçen seneki sınavda beş on puan, on beş puan daha yukarıda puanlar alabilecekken bu seneki sınavda biraz puanlarımızda düşüş oldu. Bu sebeple öncelikle tercihlerinizi yaparken kendi istediğiniz bölümden, yani istediğiniz üniversitenin bölümü, mesela mevcut puanınız iki yüz doksan beş ise üç yüz on beşlere kadar tercihlerinizde çıkabilirsiniz. Yani birinci sıraya, ikinci sıraya mesela üç yüz on beş üç yüz yirmi puanlık, geçen seneki puanlarla konuşuyorum, e, yerleri yazabilirsiniz. Sıralamaya göre de tabii ki tercihlerinizi yapmalısınız ama sıralamaları her e, site vermiyor ve çok rahat bulamayabiliyorsunuz sıralamaları. Bu sebeple hani taban puanlar çoğu sitede var. Geçen seneki üniversitelerin, bölümlerin taban puanları çok çoğu sitede var. Onlara daha rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu sebeple hani puanlara göre de hani kendinize bir kıstas belirlemek istiyorsanız, kıyas yapmak istiyorsanız, dediğim gibi kendi puanınız iki yüz doksan beş ise mesela üç yüz on beş puanlara kadar tercihler yapabilirsiniz ilk sıralarda. Alt kısımlara geldiğinizde yalnız hani sakın ha sakın sonlara gelene kadar böyle üç yüz beşlerde falan bitirmeyin tercih listenizi. Eğer puanınız iki yüz doksan beş ise illaki puanınızdan bir tık daha düşük böyle iki yüz doksan iki yüz seksen beşlik yerlerde sonlarda olsun. Tabii ki de bu sonlara yazdığınız bölümler kesinlikle e, istemediğiniz bölümler olmasın. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Yani dediğim gibi ilk sıralara kendi puanınızdan on beş yirmi puan yukarılara, son sıralara ise kendi puanınızdan beş on puan aşağılara kadar inecek şekilde tercih listenizi oluşturmanızı tavsiye ederim. Yani iki yüz doksan beş puanlık bir arkadaş üç yüz on beş ile işte iki yüz seksen beş aralığında tercih listesi oluşturabilir. Tercih listenize dediğim gibi arkadaşlar istemediğiniz, sevmeyeceğiniz bölümleri lütfen çıktığında üzüleceğiniz bölümleri yazmayın. Şimdi bir arkadaşımız şunu sormuş D G S ile ilgili. Demiş ki hocam demiş ben hemşirelik istiyorum. Hemşirelik açısından baktığımızda bazı üniversiteler birinci sınıftan başlatıyor, bazı üniversiteler üçüncü sınıftan başlatıyor, ikinci sınıftan başlatıyor. Bununla ilgili yardımcı olabilir misiniz demişler. Hangisini seçmeliyim? Ee, üniversiteleri de arıyorum cevap vermiyor demiş Esra Nur arkadaşımız. Şimdi bak, eminim bunu çoğu arkadaşımız da merak ediyordur. D G S'ye hazırlanan, D G S'ye girmiş çıkmış çoğu arkadaşımız da merak ediyordur. Şimdi arkadaşlar bakın, e, üniversitelerin tabii ki de bazıları başka mezun olduğunuz yerlerdeki eğitimlere güvenmediği için veya işte ne bileyim öğrenciyi birazcık daha kendi üniversitesinde tutabilmek için, daha kalifiye öğrenci mezun edebilmek için birinci sınıftan sizi tekrardan alıp dersleri birinci sınıftan başlatabiliyor. Bu durumda ne oluyor? Bir yıl, iki yıl kaybınız oluşabiliyor. Veya bazı üniversiteler dersleri sorumlu tutturuyor. iki üç yılda bitirebilirsin diyor ama sorumlu olduğun dersleri de vermen lazım diyor. Alttan bir sürü ders geliyor. Onlarla birlikte mezun olmaya uğraşıp duruyorsun iki sene. Şimdi benim size burada tavsiyem şu arkadaşlar. Ben size kendimden örnek vereyim. Şimdi ben üniversitede bir eğitim aldım ve mezun oldum. Sonrasında e, liselerde çalışmaya başladığımda üniversitede öğrendiğim bilgilerin yüzde doksan sekizini kullanmadım. Neden? Çünkü bana üniversitede akademik eğitim veriliyordu. Ben liseye geldiğimde lise matematiği öğretiyordum. Yani benim üniversitede öğrendiğim matematik bilgisini liselerde öğrencilere anlatmıyordum. Ha bu durumda ne oldu? Ben üniversitede o dersleri boşuna mı öğrenmiş oldum? Aslında biraz da boşuna öğrenmiş oldum. Tek faydası şu oldu. O konular, yani o ağır akademik konular benim zihnimi açtı, sayısal beynimi geliştirdi ve bu sayede lisedeki konuları çok daha güzel bir bakış açısıyla öğrencilere daha iyi öğretmeye başladım. Şimdi bu noktada bunu size dönüştürecek olursak, yani mesela hemşire olacak bir arkadaşımıza dönüştürecek olursak, sen birinci sınıftan başladığında veya ikinci sınıftan başladığında sana hemşirelik açısından çok büyük şeyler katacak bilgiler mi verecekler? Yoksa sen hemşireliği gene gittiğinde, çalışmaya başladığında hastanede iş üstünde mi öğreneceksin? Benim düşünceme göre sen pratikteki, uygulamadaki bilgileri gene hastanede iş üstünde öğreneceksin. Yani akademik bilgiler gene akademide, yani üniversitede kalacak ve o bilgilere sen uğraşıp çalışıp geçtiğinle kalacaksın. İlla ki bir şeyler de öğreneceksin ama o öğreneceğin şeyleri bence çok kısa bir zamanda iş üstünde de öğrenebilirsin. Bu sebeple bence tercih kıyasında bulunurken birinci sıra, birinci sınıftan başlatan üniversiteleri bence birazcık daha geri plana atın. Üçüncü sınıftan başlatan üniversiteler bence birazcık daha tercihlerinizde üst sıralarda olmalılar. Çünkü senin o kaybettiğin iki sene gerçekten de çok önemli. Bir sene, iki sene çok önemli. Sen onu tekrardan baştan okutan bir üniversiteye gitmemelisin. Yani üçüncü sınıfta sana verecekleri akademik bilgi sana zaten birinci, ikinci sınıftaki o eksik bilgilerini toparlattırır. Yani sen işte ilk iki yılını kötü bir üniversitede okudun. Üçüncü sınıfta Boğaziçi'ne geçiş yaptın. Boğaziçi'nde birden başlayayım, çok müthiş bilgiler edineyim desem bile sana Boğaziçi'nde öyle çok ekstra bir bilgi öğretmeyecekler. O yüzden benim tavsiyem, sen yıllarını heba etme. Üçüncü sınıftan başlatan, yani senin geçmişteki o aldığın iki yıllık bilgini boşa götürmeyen üniversiteleri seçmeye çalış. D G S ile ilgili arkadaşlar tercih döneminde sizlere bu şekilde birkaç video ile daha yardımcı olmak istiyorum. iki bin yirmi D G S öğrencilerim, sizleri unutmadım tabii ki de. Ee, videolarımla sizlere destek olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, bu arada bir, e, kitabım çıktı biliyorsunuz, belki takip etmişsinizdir. Eğer e, kitabımı alıp faydalanmak isteyenler olursa çok sevinirim. Kitabım kitapyurdu nokta com internet adresinde satışa çıktı. Ee, Hasan Caner Deveci yazar ismi yazarsanız çıkar ya da Üniversite Sınavında Başarının otuz Sırrı isimli e, kitabımı oradan bulabilirsiniz. D G S'ye yönelik de bilgiler var tabii ki de içinde. Yani üniversite sınavı denilince aklınıza sadece T Y T, A Y T gelmesin. D G S de biliyorsunuz üniversiteye giriş sınavıdır yani. E, bu sebeple D G S, ALES, K P S S, T Y T, A Y T hepsine yönelik bir kitap arkadaşlar. İsteyenler açıklama kısmında da linkini bırakacağım, alabilirler. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi D G S'de tercih dönemiyle ilgili başka sorularınız varsa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda da o sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim.